Beynimize şifa ver ya Rabbi.
Amin.
Düşüncelerimize şifa ver ya Rabbi.
Amin.
Kalbimize şifa ver ya Rabbi.
Amin.
Gönlümüze şifa ver ya Rabbi.
Amin.
Vücudumuza şifa ver ya Rabbi.
Amin.
Midemize şifa ver ya Rabbi.
Amin.
Dünyevi hastalıklarımıza şifa ver ya Rabbi.
Amin.
Manevi hastalıklarımıza şifa ver ya Rabbi.
Amin.
Kararmış kalplerimizi aydınlığa kavuştur ya Rabbi.
Amin.
Kirlenmiş zihinlerimizi temizle ya Rabbi.
Amin.
Şafi olan sensin, vekilimiz sensin. Şifa ver ya Rabbi.
Amin.
Şifa ver ya Rabbi.
Amin.
Şifa ver ya Rabbi.
Amin.
Bi hürmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma selavat.